Bir saniye açacağım. Bir resminizi çekeyim.
Tarih Yazan Çocuklar Diyarbakır'da projemizin ana amacı çocuklarımızın sanal ve sahte kahramanlar yerine kendi kahramanlarımızı rol model almaları.
Bu projede çok şeyler öğrendik. Dede Korkut'u canlandırdığım için çok önemliyim. Çok çok sevindim.
Ben Lefter Küçükandonyadis. Forvet oyuncusu, sonra forma giymiş bir futbolcu.
Aziz Sancar'la ilgili çok şey öğrendim. İleride ben de Aziz Sancar gibi tıp okuyup bilim adamı olmak istiyorum.
Ben Ali Kuşçu. Aslında tam adım Alaaddin Ali'dir. Timurlular ve Osmanlı İmparatorluğu zamanında yaşadım.
Düşmanda zenginlik, bizde ise iman dolu bir yürek vardır.
Piri Reis rolünü canlandırdım bu gösteride. Doğduğu zamanı, yaptığı haritayı, sonra Mısır seferindeki kazançlarını.
İşte böyle.